Son, 2, 3, 4. Kopalı biz. Güzel günler geçti çabucak, yakında büyük fırtına kopacak. Güvendiğin dağlar önce seni yutacak, yutacak. Kendini prenses mi sanıyorsun? Sarayına soytarı mı arıyorsun? Ben taktım bu ismi sana, çok yanılıyorsun, yanılıyorsun. Seni kimler doldurmuş? Kimler senden unutmuş? Hiç dönüp arkana baktın mı? Baktın mı? Dal kabuklar doluşmuş. Beni kimler hor görmüş? Kimler sizden üstünmüş? Sonunda olan bize oldu.
Nerenin havasını güzelim ah Hint kumaşını kalmış bu devirde. De sana benden bir tavsiye gel, inceldiği yerden kopalım biz nerenin havasını güzelim ah ah Hint kumaşı kalmış bu devirde. De sana benden bir tavsiye gel, inceldi diye yerde kopalım biz. Karmalasalları gerçek değil. Aklını başına al, haddini bil, haddini bil. İstersen kal, istersen git, kapı açık. Akıl küpü gibi mi halim mi var? Bu ilişki artık kalbe zarar. Bundan sonra herkes kendi yoluna bakar. Seni kimler doldurmuş, kimler senden unutmuş. Hiç dönüp arkana baktın mı? Dal kabuklar doluşmuş. Beni kimler hor görmüş, kimler senden üstünmüş. Sonunda olan bize olmuş. Nerenin havasını güzelim ah Hint kumaşını kalmış bu devirde. Sana benden bir tavsiye gel, inceldiği yerden der kopalım biz. Nerenin havasını güzelim ah Hint kumaşını kalmış bu devirde. Sana benden bir tavsiye gel, inceldiği yerde der kopalım biz.
Nerenin havasını güzelim ah, Hint kumaşı kalmış bu devirde. Sana benden bir tavsiye gel, geldiği yerden kopalım biz. Nerenin havasını güzelim ah, Hint kumaşı kalmış bu devirde. Sana benden bir tavsiye gel, inceldiği yerden kopalım biz. İnceldiği yerden, inceldiği yerden, inceldiği yerden kopalım biz şimdi. İnceldiği yerden, inceldiği yerden, inceldiği yerden kopalım biz şimdi.